Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'de hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in bugünkü ücretsiz oyunu biliyorsunuz yıl sonuna kadar her gün 15 gün boyunca 15 tane ücretsiz oyun veriyor ve her biri 24 saat süreyle geçerli. Bugünkü oyun ise Mutant Year Zero Road to Eden. Güzel bir oyun. Turn-based tabanlı, turn-based ilerleyeceğimiz bir aksiyon RPG oyunu diyebilirim. Normalde Alkım'ın çekeceği türde bir oyun bizim kanalda biliyorsunuz ama arkadaşlar bugün Alkım'ın doğum günü. Bugün Alkım'ın doğum günü olduğu için tabii ki programı var. Ailesiyle birlikte şu anda programı olduğundan dolayı Mutant Year Zero'yu benden izliyor olacaksınız. Umarım onun kadar iyi çekebilirim. Bu tarz oyunları daha iyi oynuyor benden. Bunu söylemeliyim. Daha çok onun tarzı. Buradan da onun doğum gününü kutluyorum Alkım'ın. Şimdi şöyle arkadaşlar, oyunu indirdim fakat bir Türkçe yama buldum. Öncelikle Türkçe yamayı kurmak istiyorum. Türkçe yamayı bulduğum sitede size gösteriyorum, burası. Bunun linkini zaten aşağıya açıklama kısmının üstüne bırakıyor olacağım. Mutant Year Zero Road to Eden'ın Türkçe yamasını animusprojesi.com sitesinden arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese yayınlamışlar. Buradan tıklayarak yamayı indirdim. Yamayı indirdikten sonra masaüstüne bir RAR dosyası geliyor. Ne diyor bakın, indirdiğiniz arşivi açıp içindeki pak dosyasını oyunun içindeki Zone UE4 Contents Packs klasörüne atın. Hepsi bu kadar diyor. Şimdi gelin bunu yapalım sizlerle birlikte. Oyunu kurduğunuz klasöre giriyorsunuz. Ben D'de oyunlarda Mutant Year Zero diye kurdum. Oraya, o yüzden onun içine giriyorum. Ne demişti? Zone UE4 Content ve içinde Packs'ı açıyorsunuz. Buraya atıyorsunuz demişti. Açalım. Bunu buradan alıyoruz arkadaşlar. Ve buraya atıyoruz. Dediği bu. Ben dediğini yaptım. Bakalım oyun Türkçe oldu mu olmadı mı? Şimdi açıyorum ve görüyoruz sizlerle birlikte. Evet, oyun Türkçe açıldı. Mutant başlamak için tıklayın diyor. Başladık ve buralara geçiyorum. Evet. Menümüz Türkçe. Alt tarafta görüyorsunuz yeni oyun seçenekler falan filan. Şimdi yeni oyun diyerek başlayacağız. 3 zorluk seviyesi var. Normal, zor ve çok zor olarak gösteriyor. Ben bir ilk izlenim yapacağım için aslında normalde mi başlasam, zorda mı? Hadi neyse, normalde başlamayalım. Zorda başlayalım. Taktiksel oyunlarla ilgili birazcık tecrübem var. Düşmanlar daha fazla hasar verir. İzciler çatışma sonrası %50 sağlık yeniler. Beceri bekleme süreleri çatışma sonrasında sıfırlanmaz. Normalde nasılmış? Ha, çatışma sonrasında tüm canımız yenileniyor. Oyunda arkadaşlar iki tane karakterimiz var. Bir bu, bir de bu karakter. Bu iki karakteri birlikte yönlendireceğiz. Turn turn, bir o oynayacak, bir o oynayacak. Biraz onu ilerleteceğiz, biraz bunu ilerleteceğiz gibi. Savaşları da bu şekilde yapacağız. Mutant Year Zero, Road to Eden. Hatırlatıyorum, 24 saat boyunca Epic Games'e ücretsiz. Açıklama kısmına ben linkini bırakıyorum. Ve lütfen videoya like atmayı, Yorumda bulunmayı ve bu tarz butonuna kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Zor seviyede başlıyorum. Demir Mutant. Demir Mutant'ı açmıyorum. Kalıcı ölüm modu istemiyorum. Zor seviyede başlatıyorum. Bakalım bizi neler bekliyor göreceğiz. Keyifli bir oyun olsun. Türkçe altyazımız da var. Oyunun bir hikayesi de var. Şimdi hikayesini de izleyeceğiz muhtemelen oyunun sinematiklerinde. Onu da sizlere gördükçe videolarda ben de anlatmaya çalışırım. Birlikte izleriz. Mavna'nın doğusunda bir yerde.
Another day, another mission, risking our necks for the Ark. You know, I ask myself, Dux, why are you out here?
Mavna dediği Ark arkadaşlar.
And
You know why.
Ark diye bir yerdeyiz.
The Ark's water pump is broken again, and Hammond said he needs more scrap to fix it.
Su pompası bozulmuş ve hurdaya ihtiyacımız varmış.
yeah, well, we'd do it a lot better if he'd sent us somewhere with actual scrap to find.
Why do you have to be so annoying? Come on, we gotta head back before Prep closes for the night.
Demiştim iki karakterimiz var arkadaşlar. Şu anda bunlar arasında F'ye basarsak ayrılıyorlar.
Break up.
Tek tek yönlendirebiliyorum. Tekrar F'ye basarsam ikisini birlikte yönlendirebiliyorum.
Over here.
Diğeri de peşimden geliyor. Şimdi şöyle ortamlara bir bakalım ne yapmamız lazım. Güzel görünüyor. Ortamlar fena değil. Ne tarafa gitmem lazım? Böyle mi? Şimdi Q tuşuyla basılı tutarak görevimi görebiliyormuşum. Arka geri dön diyor. Arkadaşlar bir nükleer savaş olmuş ve bu nükleer savaş sonrasında sadece zannediyorum bu Ark denilen bölge kalmış anladığım kadarıyla. Ve biz de burada şu anda bir hayat mücadelesi veriyoruz. Hayatta kalmaya, survive etmeye çalışıyoruz. Ve şimdi de Mavna'ya dönüp oradaki görevimiz neydi? Bir şeyi tamir etmek miydi? Onun için hurda mı toplamaktı? Neydi? Onu yapacağız.
Look at this.
Onu yerine getireceğiz. Şuna bir bak.
Beautiful.
Çok güzel.
Just beautiful.
Güzelden de öte.
This scrap's gonna make us heroes back at the Ark.
Scraps dediği bu. Hurda. Aldım hurdayı. Mavna dükkanında hurdalar silah, sarf malzemeleri ve kıyafet için kullanılabilir. Eyvallah. Peki. Yoldan devam ediyorum. Buradan gideceğiz. <clears throat> Havada mutant kokusu var. Biz mutantız bu arada. Düşmanlarımız var o zaman yakında. Şimdi savaş mekanikleri... Şimdi bunlar düşmanımız arkadaşlar. Bakın ben size anlatacağım. Düşmanımızın bu alanın içine girmememiz lazım. Gel geri. Girersek bizi görüyorlar. Gel geri. Gördü mü? Görmemiş olsun ya. Görmedi galiba. Şuraya aman. Pusu kur diyor. Nasıl saklanacağım buraya? Ha, C'ye bastığımda karakterlerimi görebiliyormuşum. Bunlara da bir bakalım. Mutasyonlar yalnızca büyük, küçük veya pasif olarak pasif olabilir. Her bir mutasyondan sadece bir tanesi ekipmanlarda seçili olabilir diyor. Temel değer bonusları her zaman ekipmanlarından bağımsız olarak kullanılır ve kalıcıdır. Ekipmanını çatışma dışında envanterinden herhangi bir zamanda değiştirebilirsin. Eyvallah. Buradan geliştirmelerimizi yapacağız. İki karakterimiz var. İşte bir tanesi Bormin, diğeri Dax. Bir tanesi yaban domuzu zaten. Diğeri de ördek arkadaşlar. Bunların isimleri Bormin ile Dax. Bunların geliştirmelerini bu ekranlardan yapıyor olacağız. Ama şu anda herhangi bir geliştirme zannediyorum yapamıyorum. Sonrasında bakacağız. Şimdi Bunlara saldırabiliyorum. Nasıl saldıracağız bir bakalım. Öncelikle bir ayrılalım.
I got this one.
Şimdi bu arkadaşımızı böyle getirelim. Bormin'i, tamam mı? Şimdi bu ağacın arkasında durduğu zaman görünüyor mu? Aa, göründü. Göründüğü için ilk onlar saldırıyor. Saklanarak gidip görünmeden oraya pusmam lazımdı. Bakalım ne yapacak. İlk o vuracak muhtemelen. Yanıma yaklaştı. Şimdi diğeri sadece yanıma yaklaştı. Güzel. Bu bir tane sıktı. Bu bir tane vurdu bana. Şimdi çatışma sıra tabanlıdır. Bütün izciler tur başına 2 eylem puanına sahiptir. Şurada gördüklerimiz eylem puanlarımız arkadaşlar. Ateş etmek, bir şey fırlatmak veya koşmak gibi bazı eylemler kullanıldığında turun sona erer. Yani 2 tane puan harcayabiliyormuş bazı özelliklerimiz. Onu söylüyor. Şimdi Bormin'deyiz. Adam yanımızda. Şimdi bakın buna ne diyor? Q tuşuyla kamerayı döndür. Q'ya basılı tutarak böyle kamerayı döndürüyorum. Şimdi şöyle bir kamera açısından bakalım. Bormin'e ne yapabilirim? Şimdi silahım bu. X'e basarak silah değiştirebiliyorum. Bu hasar 4, bu hasar 5. Nasıl olsa beni gördüler. Şimdi buradan geçerse de arkada olduğu için vuramıyorum. Bunun bir yanına gelmem lazım. Şöyle bir çıkıp şuradan ateş etmek istiyorum ben buna. Öyle bir şey yapalım mı? Yoksa karakter nasıl değiştiriyorum? Böyle karakter değiştirebiliyorum. Tamam. Q'la şöyle yaptık. Şimdi buna çok uzak mı diyor? Ne diyor? Yanına biraz yaklaşmam lazım. Yanıma yaklaştıktan şuraya yanına yaklaşsak. Şunun arkasına bir yaklaşsak. Tamam mı? Bu bir. Bir puanım daha var. Buraya saklanmış olayım en azından. Vur var. Fırlat var. Vuru seçip vuramıyorum. Hedef uzak olduğu için vuramıyorum zannediyorum. Saklansın buraya. Bununla buraya saklandım. Tamam mı? Geldik Bormin'e. En azından hasar almasın o. Bormin'le buraya çıkıp ateş etmek istiyorum ya. Buraya çıkalım. Ve düşmanımıza nasıl saldıracağız? Pardon. Düşmanımızın üstüne gelip %100 vuruyoruz. %15 şansla da critlediğimizi söylüyor. Bastım ama yanlışlıkla yürüdüm ya. Yanlışlıkla yürüdüm abi. Ateş edeceğime yürüdüm ya. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Yanlışlıkla yürüdüm. Yanlış bastım. Geri alma yok mu ya? Geri alma yok. Çok kötü başladım. Neyse, sorun değil. Vuru seçtiğim zaman bunu vuramıyorum. Peki diğerini vurabiliyor muyum? Vuru seçip yapmam lazım diye. Evet, berbat bir oyun oldu. Aslında baştan başlamak istiyorum şu anda ya. <coughs> Böyle bir şansım var mı? Baştan baş.
2'ye bastık. %50 şansla vurabiliyormuşum bunu buradan. Deniyorum şansımı. Vurdu. 4 hasarla vurduğu için öldürdüm. Güzel. %50 şanslım ama öldürdüm.
That ain't your scrap, kid.
Şimdi Warmin'deyiz. Warmin'e de bunu vuracağız. Zaten muhtemelen %100 şansla vuracak ve dibinde zaten. O yüzden kolay vuracaktır. Dibinde olduğu için o da onu öldürdü. Kötü başladım. Böyle oynamamak lazım.
That was awesome.
Daha gizli gizli oynamak lazım. Bir sonraki savaşı daha gizli oynayacağım.
Never seen ghouls this far south before, right in our neighborhood.
Şimdi yağmaladık bunu.
I don't like it. Get your asses over here.
Diğerinde loot var mı? Diğeri nerede öldü? Şurada inceleyecek bir şey varmış bakalım. Bunlardan daha önce görmüştük.
We saw one of these things once. Filled with zone dogs, right?
Mıntıka köpeği kaynıyordu değil mi? Vay, kadimler. Geç abicim geç.
The ancients sure knew how to build big pieces of garbage.
Düşmüş uçak işte o. Şimdi arkadaşlar kötü başladığımı söyleyebilirim. Böyle oynamamam lazım. Daha pusarak, ağaç arkasına saklanarak, taş arkasına saklanarak doğru hamlelerle onlar bizi görmeden daha böyle silent modda oynamaya çalışmak lazım. Bundan sonrası için öyle deneyeceğim. Q'ya basınca görevimizi gösteriyordu o tarafta. Bu arada ben arkada bir render alıyorum. O yüzden de birazcık hafiften kasıyor gibi. Hurda buldum. Hafiften bir küçük bir kasma var oyunda. Size çok yansımıyordur inşallah videoya. Evet, şimdi burada bir grup var. Bunlara bakalım bunlar kimmiş.
Hold it. Ghouls.
Bekle.
I don't like the look of that big one.
Külbastılar.
We have to be sneaky.
Ha, bunlardan gizlice geçmemiz lazım diyor.
Okay, here's the plan.
Bunlar çok güçlü herhalde.
We turn off our lights, then hug the water.
Işıklarımızı kapatıyoruz. Sonra da suyla kucaklaşacağız.
Go around them.
Çevrelerinden dolaşarak gidecek. Tamam. Kapat feneri. Kırmızı kuru kafalar. Kırmızı kuru kafa bulunan düşmanlar takımınız için fazla güçlüdür ve sizi öldürebilirler. Kırmızı kuru kafalı düşmanlardan uzak durup takımının seviyesine karşılaşmalar bulmak için mıntıkayı araştır. Tamam, anlaşıldı. Bunlardan uzak duruyormuşuz. Fenerimizi nasıl kapıyoruz abi? Tamam. Ha bak, gizli sneak mod varmış, gördün mü? Biz aman. Şöyle sneak moddan onlar bizi görmeden, alanına girmeden şöyle şöyle geçelim. Evlat olsa sevilmez diyor ya. Geçtik. Geçtik. Şimdi bir sonraki savaşta hiç hasar almadan geçmeliyim ki canım dolsun. Çünkü canımın %50'si doluyor zor seviyede oynadığımız için. Easy modda oynasaydık şu an fullenmiş olacaktık. Şimdi burası haritamız anladığım kadarıyla. Buradan mı ilerliyoruz? Seçerek mi ilerliyoruz bakalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar bence güzel oyun. Ha, map'e bastığımız zaman map'i böyle görebiliyoruz. Mavna'ya doğru ilerlemeye devam edeceğim ben. Ne tarafa? O tarafa. Okey. Yeni konum keşfedildi.
The Ark's up ahead.
Doğu Karakolu'ndayız.
Home, sweet home.
Oh, I'm gonna kiss that elevator when I see it.
Ha, bak sneak mod varmış abi. Ben o ilk başta gidene bodozlama daldım ya.
Get upstairs, take a bath, get a grog with the boys, get another Grog with the boys.
Orada bir yanlışlık oldu.
Foot massage.
Güzel oyun bu arada.
Oh, it's gonna be great.
Seveceğimiz türde bir oyun.
A campsite.
Yani Epic Games'in oyunlarına daha iyi oyun vermedi, iyi oyun vermedi diyoruz ama Mutant bence iyi oyunlardan biri aslına bakarsanız.
Lived here and died here.
Nothing like a bunch of skeletons to put you...
Ah, can buldum. Güzel, ilk yardım çantası. Canımı doldurabilirim bununla. Herhangi bir zaman izcilerini iyileştirmek için envanterindeki ilk yardım çantasını kullanabilirsin. Çarpışmanın dışındayken yapılan iyileştirme canınızı tam doldurur. Kullanalım. Nasıl kullanıyoruz? Envantere giriyoruz buradan. Sırt çantamda eşya yok diyor. Bunda var mı eşya? Bunda da yok diyor. Niye? Hani envanterimdeydi. Nasıl dolduracağım canımı? Ha, E'ye basarak dolduruyormuş. Bunu doldurdum. Bunu da doldurdum. Evet, canlarımı fullledim. Gayet iyi. Doğru yolda mıyız? Buradan mı gidiyoruz? Bakayım. Galiba doğru yoldayız. Burada hurda murda varsa toplayalım. Tamam, buralar temiz görünüyor sanki.
There's a cabin up ahead.
İleride bir kabin var.
Definitely feel a ghoul vibe coming off of it.
Bunlar da mı güçlü?
So we run in, guns blazing?
Too dangerous. If we're sneaky, we can get into a good position.
Çok tehlikeli. Gizli kalabilirsek iyi bir konum bulabiliriz.
A good position keeps us alive.
İyi bir konum ise bizi hayatta tutar.
Turn off your flashlight.
Fenerini kapat. Tamam, fenerimizi kapatıyoruz. Gizli gizli oynayacağız. Gizlice ilerlemek. Fark edilmediysen düşmanlarının yerlerini gözetleyip sessiz silahlar kullanarak gruptan ayrı düşmüş zayıf düşmanlara... Tamam. Sneak olarak sessizce öldüreceğiz. Okey. Şimdi fenerim kapalı zaten. Düşmanlarıma doğru ilerliyorum şöyle. Açmayacağım fenerimi. Böyle sessiz ilerlemeye devam edeceğim. Kaç düşman var orada? Bakalım kaç düşman var.
Hungry!
Bir tane orada var, bir tane yanında var.
Hungry! I says we take the Ark.
İki düşman görüyorum.
Tasty mutants.
Bak şu taşın arkasına geçebilir miyim mesela?
Mutants. There we go!
Bu buraya saklansın. Tamam mı? Bunu da
Hey, hey! You hear that?
şu alanın dışına aslında bir yere saklanabilirsem çok iyi olur ya.
I hear my stomach. Hungry! Kill!
Bu da buraya saklansın mesela. Olmadı. Şu tarafa doğru gel. Tamam, bu da böyle dursun. Buradan nasıl olsa görünmüyor şu anda. Arkasına dolansam nasıl olur? Mesela daha değişik bir taktik yapalım mı? Dur bakayım, nasıl olsa görmüyor beni şu anda. Şöyle arkasına doğru dolanalım. <coughs> Aa, kırık silah. Aman. Görmesin. Silah parçaları mamdaki deltin tamam. Yürüyor. Dikkatli olalım. Yürüyor. Bak şu an aslında bunu sessiz sessiz burada indirebilirim. Tamam. Bunu burada sessiz sessiz indirsek aslında çok iyi olmaz mı ya? Hayır hayır, görmedi ya. Ya görmemiş olsun.
Tamam. Şimdi bunu hemen indirmeye çalışalım. Bak ne diyor? %100 de vuruyor ve %5 kritleme şansı var. Silahım ne? Sessiz mi? Arbaletle vuruyoruz. Zaten oyunun kapağındaki arbalet bu işte. Tamam, arbaletle deniyorum. Bu arada arkadaşlar vurma var. Bir şey fırlatıp dikkat dağıtma var muhtemelen. Pusu var. Bir de saklanma modu var. Ben şu an saklanıyorum. Hareket etmeme gerek yok. Vur diyeceğim. Ha, %75 şansla vurabiliyorum. Biraz mesafe var çünkü aramızda. Ve %5 şansla da kritim var. Bakın sağ üstte yazıyor. İsabet şansım %75. Menzilden dolayı, mesafemden dolayı %25'i buradan kesiyor bizden. Yani %75 şansım var bunu şu anda vurabilmek için. Silahım da sessiz aslında. Böyle mi yapsam yoksa birazcık yaklaşıp acaba? Birazcık yaklaşıp yeni birimi uyarır. Ha, ilerlersem beni görecek. Beni görecek. Buraya gelirsem %50 şansla vurabiliyormuşum. Şuralara ilerleyemiyorum. Şuraya ilerlersem %100 şansla buradan ateş şansım varmış. Öyle yapacağım arkadaşlar. Bak. Buraya yürüyorum. Tamam mı? Sonra silahımı çıkarıyorum. %100 şansla sessiz arbalet. Arbalet sessiz olması lazım. Vurdum. Böylece düşmanımı şu anda azaltmış oldum. Ve level aldık. Güzel, seviye atlandı. İzci takımın seviye atladığında bütün mutantlar mutasyon puanı kazanır. Ve bunlarla geliştirmeleri yapacağız zaten. Mutasyon puanları güçlü çatışma mutasyonları açmak için veya izcilerin sağlık ya da hareket menzili gibi temel değerlerini iyileştirmek için kullanılabilir. Tamam. Yeni mutasyonlarımıza bakacağız. Ama öncelikle geldik buraya. Aa, burada yine iki düşman var. Burada yine iki düşman var. O zaman bir dakika. Gel abi. Gel, onlardan birini daha indiririz. Gel. Bak görmüyor, gel. Hazır görmüyorken aslında birini bununla ben indireyim. Diğerini o diğeriyle indireyim, olmaz mı? Şuraya saklansan. Heh. Saklansan. Pusuyu kurdum. Etkinleştirdim. Biraz uzak mı gözüküyor? Kaç ihtimalle vuruyor bakayım? %75 ihtimalle vuruyor. Denesem mi acaba ya? <coughs> Deniyorum. Bunu bununla vuracağım. %75. Vurmuş ol onu. Vurdu. Vurdu ve indirdi.
I'm the death-dealing, soul-stealing, stalking machine, baby.
Şimdi tamam, hemen diğerine geçeceğim. Düşman beni duydu. Biliyorum duyacağını zaten. Evet. Bormin'deyim şu anda. Bormin'e döndük. Bormin'le savaşa dahil oluyoruz. Şuraya ilerleyeceğiz. Buraya ilerlersek %75'te vuruyor. Buraya ilerlersem %75'te vuruyor. Deneyeceğim. Bormin'le buraya ilerliyorum. Ve yakalandım. Olsun, önemli değil. %75 şansla şansımı deniyorum. Vurdum. Ama 5 hasar verdim. Bir canı kaldı. Bir canı kaldı. Şimdi o bana bir tane bir damage vermeye çalışacak.
Aa, kaçtı. Kaçtı benden. Kaçman hiçbir işe yaramaz kardeş. Şuraya doğru ilerleyelim. %25, %25, %25, %25 şansla. Ha, duvar arkasından şansımı deneyeyim mi acaba ya? Bununla şuraya gelirsem ne olur? %25. Deniyorum şansımı. Öncelikle Bormin'le vurmaya çalışacağım. Ha, sıktı bir tane. Önce Bormin'le vurmayı deniyorum. Bakalım vurabilecek mi Bormin? Bormin vuramadı, ıskaladı. Olsun, sıkıntı yok. Şimdi bununla vurmayı deneyeceğim ben de. Buraya koşuyorum. Baskın yaptık adama ya. Adamı araya aldık. Bununla da... Ha, cephanem yokmuş bu silahta. Silahımı değiştiriyorum. Diğer silaha geçiyorum. %25 ihtimalle vurdu ve bingo.
Bingo!
They had it coming.
O da öldü. Evet. Şimdi el bombası varmış. El bombasını aldım. F'ye bastım. Şimdi karakter ekranına geliyorum.
Group.
Karakter ekranında Dux için 2 puan mevcut olduğunu görüyoruz. Öncelikle Dux'ın bir geliştirmesini yapalım arkadaşlar. 1 puan buna verebiliyorum. Kafatası delici, %100 kritik şans ve %25 isabetlilik oluyor. Geliştirilmiş kritik şansı sana Bormin'in sırtında çıbanı patlatmak kadar <laughs> kolay şekilde bir düşmanın kafasını patlatmaya izin verir. Alıyorum. %100 kritik şans, %20 isabetlilik arttırıyor muhtemelen bu. Bunu aldım. Bir de şurada bir özelliğim var. 1 puan alınabilecek. Kalıcı olarak sağlık bir kadar artıyor. Sağlık barımı 1 puan arttırıyormuş. Onu da aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arttı zaten şu anda. Bormin'de 2 puanım var. Sağlık barımı arttırabilirim. Ya da 2 puan harcayarak hızlı koşudan sonra bir eylem hakkı. Hani koşuyoruz, beyaz kareye bastığım zaman böyle 1 puanlık koşular var ya, bir de ondan sonrakiler turuncu kareler. Onlar daha hızlı koşular. Onlar normalde 2 puan harcıyor ve turn hakkımız aslında son buluyor. Ama bunu alırsam eğer o turuncu alana koştuktan sonra bana bir hak daha veriyormuş. İyi. Bence tercih edilmesi gereken bir şey. Güzel. Arkadaşlar videoyu fazla uzatmayacağım. Çünkü video ne kadar uzarsa oyunlar biliyorsunuz 24 saat süreyle geçerli olduğu için ve hepinizin de bir an önce almasını istediğim için hızlı duyurmak istiyorum. Videoyu ne kadar uzatırsam edit süreleri ve upload süreleri, özellikle YouTube'a upload süreleri çok uzuyor. Videonun HD'ye dönmesini bekliyorum. Gece yarılarına kadar beklemek zorunda kalıyorum ve anca paylaşabiliyorum. O yüzden videoyu çok uzatmama niyetindeyim. Duyuruyu yaptım. Türkçe yamayı sizlere gösterdim. Açıklama kısmında şimdi en üstüne hem Epic Games linkini, Mutant'ın oyunun, hem de Türkçe yamayı nereden yaptığımı gördünüz. Türkçe yama linkini ve nasıl yapıldığını açıklama kısmının en üstüne zaten bırakıyor olacağım. Oradan sizler de videonun başında benim yaptığım gibi çok kolay şekilde Türkçe yamayı kurup yapabilirsiniz. Türkçe yamayı yapan arkadaşların da emeklerine sağlık, sağ olsunlar. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorumda bulunmayı, oyun hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yazmayı, bu taraftaki butondan da YouTube kanalımıza abone olup yanındaki küçük zil butonuna tıklayarak da bildirimleri tüm olarak seçerseniz tüm ücretsiz oyun duyuruları geldiğinde hemen anında sizler de bizler gibi yakalayabilir ve bu duyuruları izleme fırsatı elde edebilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler, sağlıcakla kalın.